Projenin şeyi var mı? Geçmiş halinin görüntüsü var mı?
Edirne'de yapımı süren ve 2024 yılında tamamlanması planlanan 200 yataklı yeni huzurevi inşaatını kontrol eden Edirne Valisi Hüseyin Kürşat Kırbıyık, Aile ve Sosyal Hizmetler İl Müdürü Bilgin Özbaş'tan bilgi aldı. Huzurevi inşaat çalışmalarını yerinde inceleyerek açıklamalarda bulunan Vali Kırbıyık, 180 milyon TL'lik bir yatırımla huzurevi inşasına başlandığını açıkladı.
Trakya genelinde olduğu üzere Edirne'de de yaş ortalaması yüksek bir vilayetiz. Genç nüfusumuz maalesef her geçen yıl oransal olarak daha da azalıyor. Dolayısıyla nüfusumuzun ortanca yaşı ve yaşlı nüfus miktarımız da artıyor. Tabii yaşlı vatandaşlarımıza hayatlarını devam ettirirken en yüksek nitelikte hizmet sunabilmek bizim temel önceki hedeflerimizden bir tanesi. Merkezdeki 110 kapasiteli huzur evimiz zaman içerisinde belli yıpranmalara, belli zamanın getirdiği eksikliklerle karşı karşıya kalmıştı. Burada geçen yıl başlanan bir inşaat oldu. Tabii önce bir yaşanan süreçle bağlantılı olarak bir tasfiye gerçekleşti. Sonra Aile ve Sosyal Hizmetler Bakanlığımız tekrar proje bedelini ve ödenekleri güncelledi ki çok daha yüksek bir rakama çıkmış oldu. Bu onayın gelmesiyle birlikte ihale iş ve işlemleri tamamlandı ve şu anda da inşaat gördüğünüz üzere hızlı bir şekilde devam ediyor. Hedefimiz gelecek yılın başlarında 2024'ün ilk çeyreğinde burayı bitirmek ve vatandaşlarımızın hizmetine sunmak. Gerçekten projenin içerisinde her türlü detay düşünülmüş ve en üst seviyede, en üst nitelikte hazırlanmış bir proje. Bittiği zaman bu güzelliği, o üst kaliteyi de hep birlikte göreceğimizi düşünüyorum. Kontrollüğünü de Çevre Şehircilik İl Müdürlüğümüz takibinde gerçekleştiriyoruz. Yaklaşık proje bedeli KDV dahil baktığınızda 170 milyonun üzerinde 180 milyonluk bir yatırımdan bahsediyoruz. Bu hakikaten önemli bir yatırım. Önemli de bir ihtiyacı ortadan kaldıracak.
Yapımı devam etmekte olan huzurevinin 200 yataklı kapasiteli olacağını vurgulayan Aile ve Sosyal Hizmetler İl Müdürü Bilgin Özbaş, Marmara Bölgesi'nin en büyük huzurevlerinden biri olacağının altını çizdi.
Şu an biz Edirne merkezde 3 huzur evimizde yaşlılarımıza hizmet veriyoruz. Uzunköprü'deki Süleybe Şefik Öztürk Huzurevi, yeni açtığımız Çağlanır Uçar Huzurevi ve Edirne merkezde şu anda hizmete devam ettiğimiz 110 yataklı huzurevimiz var. Ancak yeni yapacağımız, yeni yapımı devam etmekte olan huzurevimiz 200 yatak kapasitesi olacak. 56 tek kişilik oda, 56 çift kişilik oda, 12 de aile odası olmak üzere toplam 200 kapasiteli olarak Edirne'de hizmetimize devam edeceğiz. İnşallah inşaatımız hızlı bir şekilde devam ediyor. En kısa sürede tamamlayıp hizmete açılmasını bekliyoruz.